İddaa Köşesi TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Pazar bülteniyle şöyle sizlerle birlikteyiz. Bugün YouTube'da sadece bir tane kupon verip geçeceğim ama şöyle dün neler yaptık bir ona bir bakalım. Dün var ya bizim Telegram kanalımızda olan dün zengin oldu bitti abicim. Bu kadar basit. Dün Telegram'da 3 kupon verdik. Şu an ben akşam, cumartesi akşamı saat 9.30 gibi çekiyorum videoyu. O yüzden daha bir tane kuponumuz beklemede, onu da göstereceğim zaten. Önce kazanan bir korner kuponumuz var. Onu gösterelim. Şöyle 1'de 1 ile başladık korner kuponumuzla. Tertemiz 2.09 oranıyla kazandırdı. İkinci kuponumuz var. Gol kuponumuz var. 2.06 ile Telegram'da yine ücretsiz paylaştık. Yine kazandırdı. İşte bu da birinci kuponumuz arkadaşlar. Bu da Manchester City'nin sadece bir golünü bekliyor. Chelsea 42. dakikada attı. Manchester City de atarsa 3'te 3'te günü kapatacağız ki atacaktır muhtemelen. O yüzden diyorum 3'te 3 diye. Bakalım arkadaşlar, çok güzel bir gün geçirdik gerçekten Telegram'da. Sizleri de bekliyoruz. Aşağıya link bırakacağım, yorum kısmına bırakacağım, açıklamaya bırakacağım. Mutlaka ama mutlaka bizim Telegram kanalımıza katılın. YouTube kuponumuzsa arkadaşlar ilk maçı gelmişti onun da. O da son maçına kaldı. Eğer o da kazanırsa ki umutluydum ondan da kazanacaktır diye düşünüyorum. Bugünü full kupon olarak 4'te 4 ile geçirmiş olacağız, bitirmiş olacağız. O da zaten kazanırsa bizim diğer sosyal medya hesaplarımızdan kazanmış halini sizlerle paylaşırız. Dediğim gibi mutlaka ama mutlaka Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Telegram kanalımıza katılın. Rahatınıza bakın abi. Biz her şeyimizi orada yapıyoruz. Buraya sadece mesela bugün sadece buraya kupon vereceğim bir tane. Çünkü yetiştiremedim. Zaten yarınki maçlar da biraz kısıtlı olduğu için onları Telegram'a sakladım. O yüzden Telegram'a mutlaka katılmanız gerekiyor. Telegram'a katılın. Hem güzel bir ortamımız var. Böyle yorumlardan konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. O yüzden Telegram'a katılın arkadaşlar. Linki açıklama kısmına, yorum kısmına koyacağım. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Kuponumuzdaki ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. İlk maçımız için İngiltere Premier Lig'e gideceğiz. Premier Lig'de Luton Town evinde Manchester United ağırlayacak. Bence günün en güzel maçlarından birisi olacak karşılaşma bence bu maç. Çünkü iki takım da gerçekten son haftalarda zevk veren futbol oynuyor. Şöyle iki takımın puan durumuna bir bakalım arkadaşlar. Ligdeki konumlarına, ligdeki durumlarına bir bakalım. Luton Town ev sahibi ekip Luton Town 23 maçta topladığı 20 puanla 17. sırada yer alıyor. Tehlikeli, çok tehlikeli bir bölgede yer alıyor Luton Town. O yüzden burada mutlaka ama mutlaka puana ihtiyacı var. Bunu söyleyebiliriz. Diğer tarafta United'a baktığımızda ise onların da Avrupa hedefi var. 6. sırada bulunuyorlar. 24 maç 41 puan.
Rakibi Tottenham bugün kaybetti. Onlar kazanırsa aradaki puan farkı düşecek. O yüzden iki takım için de mutlaka ama mutlaka galibiyet alması gereken bir maç. İki takımın da bu maçta mutlaka galibiyet alması gerekiyor. Son maçlarına bakalım. Son maçlardaki form durumlarına bir bakalım. Son maçlarda United'ın biraz toparladığını görüyoruz. 3'te 3'lük bir serisi var. Çok da güzel oynuyorlar son dönemde. Şöyle baktığımızda United 8 maç 4 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet. Ev sahibine baktığımızda ev sahibi Luton Town 3 galibiyet, 3 mağlubiyet, 2 beraberlikle oynuyor. Luton Town'un maçına baktığımızda güzel gollü maçlar olduğunu görebiliyoruz. Genelde çok güzel gollü maçlar çıkarmış Luton Town. Bu 8 maçın 6 tanesi karşılıklı gol var şeklinde bitmiş. Bunu dikkatini çekiyorum. United'a baktığımızda da onlar zaten son 6 haftadır her maçında bol gol izleten bir takım oldu bizlere. O yüzden bu maç bir de iki takım için de çok önemliyken ben burada iki takımın da bu maçta birer golünü alırım arkadaşlar. Bu maçta karşılıklı gol var. Gerçekten çok ama çok güzel bir tercih olacak. Çok hoşuma giden bir de maç. O yüzden YouTube kuponunun ilk maçını bu maçın karşılıklı gol varını koyacağım. Ben kuponlarımı iddaa.com'dan oynuyorum arkadaşlar. Oranlar daha yüksek. O yüzden iddaa.com oranlarıyla sizlere veriyorum. Sizler de iddaa.com'dan oynayarak daha yüksek oranlarla kazanç elde edebilirsiniz diye söyleyeyim. Bu maçın iddaa.com'da karşılıklı gol varının oranı 1.45 arkadaşlar. 1.45 orandan bunu kuponumuzun ilk maçına koyalım. Şöyle ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız için YouTube'da hiç gitmediğimiz bir yere, Belçika'ya gidiyoruz arkadaşlar. Belçika 1. Liginden şöyle iki takımın, güzel iki takımın bir karşılaşmasını ele alacağız. Bu da kuponumuzun ikinci maçı olacak. Öncesinde iki takımın bir puan durumuna bakalım arkadaşlar. İki takımın puan durumuna baktığımızda ev sahibi ekip Cercle Brugge ligde 6. sırada yer alıyor. 25 maçta topladığı 39 puanla. Deplasman ekibi Kulüp Brugge ise ligde 3. sırada yer alıyor. O da 25 maçta 44 puan topladı arkadaşlar. İki takım için de güzel bir maç olacağını düşünüyorum ben. İkisi de böyle futbol oynamaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Güzel futbol oynamaya çıkacaklardır diye düşünüyorum. Şöyle iki takımın son formlarına baktığımızda arkadaşlar, ev sahibi ekibe baktığımızda son 8 maçının 4'ünü kazanıp ikisini de berabere kalıp ikisini kaybetmişler ama şu gollere bir bakın. Bol gollü maçları var. Hele ki son 5 haftada full karşılıklı gol var bitmiş. Dikkatini çekerim. Son 5 haftadır karşılıklı gol var bitiyor maçları. Deplasman ekibi Kulüp Brugge'de ise yine 8 maç, 5 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Sadece 1 mağlubiyet aldılar. Onu da 2 hafta önce Antwerp'e karşı almışlardı zaten. Ama yine baktığımızda yine güzel gollerini gördüğümüz bir takım Kulüp Brugge. Yani ne demek oluyor bu arkadaşlar? İki takım da golcü. O yüzden arkadaşlar iki golcü takım, ikisi de güzel gollerine sahne alıyor son maçlarında.
O yüzden burada biz yine iki takımın gollerine yöneleceğiz. İddaa.com'da bunun oranı 1.54. Bu da kuponumuzun ikinci maçı olacak ve YouTube kuponumuzu bu iki maçta tamamlamış olacağız. Son bir YouTube kuponumuzu hatırlayalım arkadaşlar. Luton Town Manchester United maçı karşılıklı gol var. Cercle Brugge, Kulüp Brugge karşılıklı gol var. Toplam oran 2.23. YouTube kuponumuz bu olsun. Bugün için kalan diğer maçları Telegram'da vereceğimi tekrardan söyleyeyim. Şansımız bol olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.